Rusiyada, Braziliyada, Çində oradakı düşüncələri, oradakı ideal idealları e, hə, e, kullanıyorlar, həyata keçiriyorlar. Yəni burada bir tarihi e, tarihi xronoloji bir e, bir şey var. İlkin olan Haydarbaş Hoca'nın dedikləriydi. Hem e, dış ticarətdə e, e, milli paralardan, milli paralardan kullanması, hem e, vatandaşlıq maaşı və ilaxırə və sairə. Düz, doğrudur. Hər bir ölkə bunu kullanıyorken bunu demiyor ki bunu Haydarbaş'ın şeyleri, sözleridir. Ama bu bir həqiqətdir ki biz birkaç kongrelerde iştirak elədik. Bütün dünya bu, bu, bunları biliyor. Bunu hətta Obama diline getirmiş. Yəni ki, insanlar biliyor ki, bu ideyalar hocama, Haydarbaş Hoca'ya məxsusdur. Və Liberal Demokratik Partisi də Rusiyanın ikinci partisidir. Rusiyanın, yeni Rusiyanın ən əski partisidir. Yəni ilk parti, yaranan ilk partidir Sovetlər e, dağılandan sonra. Bu parti e, e, dəfələrlə onun başqanı e, Jirinovski e, prezident olmaq istəmiş, yəni öz adayını vermiş. E, olmamış ama e, yəni çox sayılan bir parti. E, bu da bir Allah'ın bir işidir ki, e, Jirinovski bu e, hocamın sistemini, milli e, ekonomi sistemini, politik sistemini öğrenmiş, bulmuş və keçən yılında onu davet eləmiş və yəni bu Allah razı olsun hocamdan. O, onun sistemidir.
Çok teşekkürler.
Onun Çox sağ olun.
Çok teşekkürler Sayın Guliyev. Sağ olun. Teşekkürler. Ve evet, Bağımsız Türkiye Partisi Genel Başkan Yardımcısı e, Mehmet Emin Koç Beyefendi ile birlikteyiz. Sayın Koç, e, emperyalizme karşı BRICS ülkeleri olarak milli ekonomi modeline ihtiyacımız var, Haydarbaş'a ihtiyacımız var dedi L D P ve temsilcileri. Sizler neler düşünüyorsunuz?
Şimdi tabii e, dünya yeni bir düzen arayışına girdi. E, konuşmacıların da istif- e, ifade ettiği gibi kapitalizm bitti, komünizm bitti. Çünkü bunlar kendi e, uygulanan ülkelerde halklara herhangi bir, herhangi bir şey getirmediler. Kavga, gürültü, işgal, kaos, katliam ve savaş dışında bir şey getiremediler. Bir arayışa girdi ve milli ekonomi modeli bu arayışa cevap olarak bütün dünyanın önüne çıktı. Hatırlarsanız burada sayın milletvekilleri, Rusya Federasyonu Devlet Duması'nın milletvekilleri şunu ifade ettiler, ifade ettiler. E, milli ekonomi modeli dışında Profesör Doktor Haydar Baş Bey'in sosyal devlette bizim için bir büyük açılımdır. Yani hem ekonomik açılımı Profesör Doktor Haydar Baş Bey'in, hem iktisadi açılımı, hem de Rusya üç yüz yirmi milyon nüfusluk bir inisiyatif sahasında yüzde altmışlık kesimi Müslüman olan bir Rusya'da Birçok milleti, etnik grubu barındıran Rusya'da bir birlik, beraberlik, bütünlük e, sıkıntısı Arap Baharı süreciyle özellikle Batı'nın pompaladığı bir sıkıntı, ciddi bir problem yaşanıyordu. Bu problemi de yine Profesör Doktor Haydar Baş Bey'in birlik, bütünlük ve sosyal devlet projesiyle aştı, aşan bir Rusya var. Bu sebeple böyle bir modeli ve projeyi bütün dünyaya bir kez daha ilan etmek, bir kez daha deklare etmek üzere Rusya Federasyonu Devlet Duması heyeti L D P erkanı ile Bağımsız Türkiye Partisi Genel Başkanı Profesör Doktor Haydar Baş Bey arasında tarihi bir imza atıldı. Dünya yeni bir çığıra, yeni bir düzene doğru adım attı. Artık tek kutuplu, sadece Amerika'nın işgaliyle şekillenen bir dünya değil, çok kutuplu, her insanın kendi can, mal, namus, emniyetini, emeğini koruduğu ve onurlu yaşadığı bir dünyaya Profesör Doktor Haydar Baş da açılım yaptı diyor.
Evet.
Hayırlı olsun. Darısı Türkiye'nin başına. Çünkü Rusya tarım kesimi için, köylümüz için e, çok büyük bir pazar.
Evet.
Haydar Baş Bey bu müjdeyi verdi.
Hı hı.
Ve e, çok ilginçtir. E, Rusya Devlet Duması'ndan gelen heyet devlet başkanlarına verilen nişanı verdi.
Hı hı.
Ve Haydar Baş Bey de arkasından inşallah bu nişanın işaretleri dua olarak kabul olsun. Darısı milletimizin başına diyorum. Teşekkür ediyorum.
Çok teşekkürler Sayın Koç. Evet, e, e, Sayın Hocam burada yine e, Bilimler Akademisi'nden Profesör Doktor Dünyamalı Veliyev.
Dünyamalı Veli hocam bekliyor.
Sayın Hocam hoş geldiniz.
Sağ olun, Allah, Allah razı olsun.
E, Sayın Hocam, özellikle bugün burada tarihi bir olay gerçekleşti ve e, L D P temsilcileri, Rus Liberal Parti temsilcileri dediler ki BRICS ülkeleri olarak milli ekonomi modeline ve Profesör Doktor Haydar Baş'a emperyalizmle mücadelede ihtiyacımız var dediler.
Evet.
Sizler ne düşünüyorsunuz?
Hakikaten bugün çok bir tarihi bir olayın bir şahidi olduk, iştirakçısı olduk. Bununla ben hamımızı kutluyorum. Bütün Türk halkını kutluyorum, bütün Rus halkını kutluyorum. Çünkü dünya değişiyor.
Evet.
Dünyada çoxlu qanlı olaylar yaşanır. Dövlətlər, böyük-böyük dövlətlər parçalanıb küçüldülürlər. Çünkü e, deməsi çox, çox lazımlı, çox gərəkli bir şeydir.
Həmişə e, Rusiya ilə Türkiyə ilə Rusiya və Türkiyə arasında olan ilişkilərdən konuşanda, yəni tarixən mən deyirəm, çoxlu anlaşılmazlıqlar olmuşdu, çoxlu xoşa gəlməyən hadisələr olmuşdu. Amma şimdi insanlar anlamağa başlayır ki, bu iki dövlət, iki böyük dövlət, regionun, bölgənin iki böyük dövləti əl-ələ verib birgə yaşamalıdır. Və imperializmin bu qanlı saldırılarına qarşı birgə hərəkət eləmək gərəkir. Nə üçün? Sual çıxır. Nə üçün Rusiya bu qədər önəm verir Haydarbaş, Bağımsız Türkiyə Partiyasına, Haydarbaşa? Bu Haydarbaşın, deməli burada Lisiçkin qeyd elədi ki, bu Haydarbaşın yazdığı bu işlər Peyğəmbərdən gələn sözlərdir. İlahidən gələn sözlərdir. Bu və bunu Rusiya başa düşür. Başa, başa düşür ki, bu, bu, bunun dediği ideyalar bütün dünyanı xilas edəcəkdir, koruyacaqdır. Ona görə də mən hesab edirəm ki, Rusiya bu qədər böyük önəm verir Haydarbaşa.
Çok teşekkürler Dünyamalı Veliyev, e, değerli akademisyen, sağ olun. Evet, bu noktada e, hemen gazeteci yazar e, Orhan Dede'ye dönüyoruz ve e, onun da fikirlerini alacağız bu platformda. Sayın Dede, siz bugünü nasıl değerlendiriyorsunuz?
Tarihi bir olay. Gerçekten Türkiye'de e, bir ilk gerçekleşti. Bağımsız Türkiye Partisi ile Rusya e, Parlamentosu, Duma heyeti, Liberal Demokrat Parti milletvekilleri bir işbirliği protokolüne imza attı. Bu protokol e, konuşmalarda da ifade edildiği gibi hem Türkiye'nin hem Rusya'nın önüne çok büyük yeni açılımlar sağlayacak bir protokol. Hem ticari açılımı olacak, hem sanayi açılımı olacak, bilimsel açılımı olacak, siyasi açılımı olacak, yani tarımsal açılımı olacak. Her alanda büyük bir açılım sağlayacak. Bu çok önemli bir şey. Çünkü Türkiye'de biliyorsunuz Bağımsız Türkiye Partisi mecliste temsil edilmeyen bir parti. Fakat bugün dünyanın süper gücü bir devletle, bir Rusya'yla böyle bir işbirliğine gidebiliyor. Bu Türkiye'ye de e, örnek olacak bir işbirliği çalışması. Bundan sonra Rusya ile Türkiye ilişkilerinin de çok daha muhkem ilişkiler olarak yürüyeceğini ifade edebiliriz. O yüzden bu anlaşmanın hayırlı olmasını diliyoruz. Evet. İnşallah ülkemize de Rusya'ya da çok hayırlı neticeler getirecektir. Teşekkür
Çok teşekkürler Sayın Dede. Ve biz hemen e, değerli akademisyenlerimizi burada alıyoruz. Öncelikle Sayın Emiroğlu'nu, ardından da Sayın Selçuk'u alacağız. E, Profesör Doktor Ünal Emiroğlu ile beraberiz. Sayın Emiroğlu, e, siz bugünü nasıl değerlendiriyorsunuz?
Asrın buluşması bence, çünkü taksit taksit Dünya Savaşı'nın olduğu bir dünyada çok güzel bir buluşma, çok güzel bir uzlaşma ve işbirliği. Ee, bunun temeli tabii aslında ekonomik esaslara dayanan bir e, yaklaşım. Bugün e, gerçi hep hak ve hukuktan, insan hakları hukukundan bahsediyoruz ama e, asıl olan bu Üst yapı olan hukuka temel olan ekonomik altyapıdır. Eğer bu altyapıyı biz düzgün tutarsak, ekonomik sıkıntıların üstünden gelebilirsek, bunlara çare olabilirse kendiliğinden doğru bir sistemi de beraberinde getirecektir. O da hukuk devleti olacaktır. Yani bugün sadece biz ekonomik bir işbirliği değil, insan hakları e, hukukunda çok önemli bir virajı da almış durumdayım. Hayırlara vesile olsun diyorum.
Çok teşekkürler. Ve hemen yine bir değerli akademisyen hocamız Sayın Ata Selçuk'la beraberiz. Profesör Doktor Ata Selçuk fikirlerini bizlere ifade edecekler. Sayın Selçuk, bugünün anlam ve önemine binaen tanık olduğumuz çok e, tarihi bir olay söz konusu. İki ülke arasında bir ilk. Siz bu noktada ne düşünüyorsunuz?
Bu olay dünyada çok büyük bir e, başlangıçtır. Bu her tarafın karışık olduğu ülkeler görüyorsunuz, komşularımız birbirine girerken iki büyük komşu birbirleriyle ticari işbirliği yapıyorlar, sosyal işbirliği yapıyorlar. Ondan sonra bağımsızlığı yürütmek için, insanlara haklar tanıyabilmek için bir araya geliyorlar. Sosyal devlet dediğimiz Haydar Baş Bey'in bulmuş olduğu dünyada ilk defa yerini bulan sosyal devleti burada beraber uygulamaya karar veriyorlar. Milli ekonomi modeliyle dünyayı doyurmaya karar veriyorlar. Dünyadaki savaşları yok etmek istiyorlar. Ama ne yazık ki bu partiler arası değil, devletler arası olması lazım gelen bir anlaşmadır, sözleşmedir ve böylece barış gelecektir, adalet gelecektir, komşuluk olacaktır. Ve bu büyük bir olaydır, tarihe geçmesi gerekiyor. Ne yazık ki medyayı burada göremiyoruz ve ilgilileri göremiyoruz. Bu benim için çok acı bir olaydır. Allah herkesin gözünü açsın diyorum ve buna devam etsin diyorum.
Çok teşekkürler Sayın Selçuk. Evet e, sayın seyirciler, araştırmacı yazar konuklarımız var sırada. Özellikle hukukçu İbrahim Berk'le görüşeceğiz. Sayın Berk, bu tarihi günü nasıl değerlendiriyorsunuz?
Evet, gerçekten ülkelerin, milletlerin tarihinde dönüm noktaları vardır. Bugün de Türkiye için, hatta insanlık için bir dönüm noktası e, o, e, ev sahipliği yaptık burada. E, Bağımsız Türkiye Partisi Genel Başkanı Profesör Doktor Haydar Baş Bey'in milli ekonomi e, modeli e, Rusya tarafından ve dünya tarafından kabul gördü ve e, Rus Duması'ndan e, bir heyet, bir e, parti adına burada iki ülke arasında milli ekonomi e, programı, Profesör Doktor Haydar Baş Bey'in programı çerçevesinde kültürel, sosyal ve ekonomik işbirliği anlaşması imzalandı. E, komünizmin çöktüğü, kapitalizmin çürüdüğü ve can çekiştiği bir ortamda İslam dünyasının bugün Musul'da e, yaşadığımız acı, elim olaylar benzeri bir kuşatılmışlık içerisinde e, olduğu bir ortamda e, ekonomik olarak, sosyal olarak, kültürel olarak hem kendi coğrafyamızı hem Avrasya coğrafyasını ve hem dünyayı yeniden e, diriltecek, dünyaya soluk olacak milli ekonomi modelinin ülkeler arası ve hatta devletler arası, parlamentolar arası bir işbirliği zemininde e, faydalanacak bir düşünce haline dönüşmesi insanlık adına büyük bir kazanç ve e, böyle bir e, oturuma, böyle bir toplantıya ev sahipliği yaptığımız, tanıklık ettiğimiz için de kendimizi milletimiz adına da mutlu hissediyoruz.
Çok teşekkürler Sayın Berk. Sayın Eriman'la birlikteyiz ve e, hukukçu yazar Sayın Eriman da bugüne tanıklık edenlerden. Sayın Eriman, sizin düşünceleriniz?
Ee, çok e, heyecan dolu bir gün yaşıyor, yaşıyoruz. Ee, gerçekten hani tarihin kırılma anları ya tarihe geçen anlar diye ifade edilen e, pozisyonlar vardır, durumlar vardır. Biz öyle bir şey yaşadık bugün. E, çünkü belki yüz yıldan iki yüz yıldan bu tarafa Batı'nın e, bir Rus düşmanlığını körükleyerek e, oluşturduğu e, ön yargılar e, ve tabular bugün burada e, ortadan kalktı, tuzla buz oldu. E, bu menfi propaganda bir taraftan ortadan kalkarak Türkiye-Rusya beraberliğini nasıl bir stratejik öneme sahip olduğu, her iki ülkeye, her iki ülke insanlarına ve aslında dünya barışına ne kadar e, faydalı olabileceğini e, hatırladık. Ama bunun aynı zamanda milli ekonomi modeli üzerinden gerçekleşeceğine dair e, bir e, Liberal Demokrat Parti üzerinden, Rusya Başkonsolosu üzerinden e, ve gönderilen mesajlarla Rusya Devlet e, Başkanlığı tarafından ifade edilmiş olması e, olağanüstü öneme e, ait bir şey. Bugün kabul etmeliyiz ki Batı girdiği her yeri e, yok ederken ve arkasında büyük e, insani problemler bırakırken işte Irak'a giren e, Amerika Birleşik Devletleri'ne nasıl bir Irak bıraktığını e, görüyoruz. Suriye farklı değil, Lübnan farklı değil. Dolayısıyla Türkiye e, ve e, insanlık aslında hani bir barış ve sulhü e, ararken, Musul'da insanlar ölürken, Süleymaniye'de ölürken, Suriye'de ölürken, Lübnan'da ölürken, Pakistan patlamaya hazır bir bomba haline gelmişken, Afganistan buna dahil edilecekken Türkiye'de e, bir e, gurur tablosu ve bir çözüm tablosu ortaya çıkıyor. Bu milli ekonomi modeli olarak ortaya çıkıyor ve Rusya gibi dünyanın en muazzam devletlerinden bir tanesi siyasetiyle, entelektüeliyle ve verdiği önemle Profesör Doktor Haydar Başbey üzerinden, Bağımsız Türkiye Partisi üzerinden bir dünya vizyonu ortaya koyuyorlar, bir ekonomi vizyonu ortaya koyuyorlar, bu bir siyaset vizyonu ortaya koyuyorlar. Yani ölürken her yerde İstanbul'da dirildik.
Evet, çok teşekkürler Sayın Eriman. Ben hemen iki diğer değerli konuğumu da yanıma almak istiyorum. Değerli akademisyen Profesör Doktor Ömer Saraçoğlu Beyefendi ve Sayın Mustafa Aslan bizlerle birlikte olan iki değerli kıymetli isim. Ee, öncelikle Sayın Saraçoğlu'na sormak istiyorum müsaadenizle. Sayın Saraçoğlu, bu tarihi günü nasıl değerlendiriyorsunuz?
Evet, gerçekten e, Rusya'daki Liberal Demokrat Parti ile Bağımsız Türkiye Partisi arasındaki bu e, işbirliği Anlaşması e, çok önemli, tarihi bir olay olarak görüyorum. Bak, bu olayla gördük ki, bakın Rusya'da bir parlamento var, parlamentoda partiler var. Bütün bu partiler ne yapıyorlar? Memleketin hayrı için bu memleket nasıl kalkınır diye milli ekonomi modelini araştırıp görmüşler ve parti ayrımı yapmaksızın ve bunu milli ekonomi modelini Rusya'da uygulama kararı vermişler. Bu ne kadar güzel bir şey değil mi? Türkiye'de ise meclisteki partilere bakıyorum ben. Bu partiler birbirinin düşmanı gibi, hep birbirini kötüleyen bir partiler ve kimsenin kimseye saygısı olmayan bir durumu görüyoruz. Hatta bunların böyle bir çözüm aradıkları, milli ekonomi modeli gibi ve vatana millete faydalı olan bir çözüm aradıklarını görmüyoruz. Şimdi işin kötü tarafı burası. Ve Türkiye Cumhuriyeti'nde yaşayan vatandaşlarımız da bunu fark edemediler bir türlü. Fark etseler gerçekten e, bu memleketin hayrına olacak, memleketimizin kalkınacağını düşünüyorum. Bu işbirliği, bu işbirliği anlaşması e, Müslüman ülkelerle e, Rusya'daki diğer ülkeler arasında bağlantıyı daha güçlendirecek ve Müslümanlar arasında birliği daha da arttıracağına inanıyorum. Bu teknik, e, bilimsel e, ve e, ticari anlaşma e, yönünden Türkiye'ye fayda, çok faydalar sağlayacağını düşünüyorum. Hayırlı olsun, başarılar diyorum. Haydarbaş'a da teşekkür ediyorum bu hususta. Yapmış olduğu bu girişimle hakikaten bir gurur duyduk yani. Teşekkür
Çok teşekkürler Sayın Saraçoğlu. E, Bağımsız Türkiye Partisi Genel Başkan Yardımcısı Sayın Mustafa Aslan'la beraberiz şimdi. Sayın Aslan, sizin fikirlerinizi alabilir miyiz?
Şairin tarihi ben mi yazdım, tarih mi beni öven, ben miyim böyle tevekküle baş eğen dizeleriyle başlamak isterim. Liberal Demokrat Parti'yi temsilen o Rus delikanlının milletvekillerinin, önce onu vurgulayayım, milletvekillerinin yaşlarına dikkat ettiniz mi? Siyaset gençlerle yapılır. Yani benim gibi gençlerle. O delikanlının Rus milliyetçiliğinin işareti olan sağ yumruğuna cevaben saygıyla ben de bir bizim hocamdan mülhem selamımızı bir göndereyim buradan bütün Rus halkına olsun. Kademe kademe olur bu işler. Milletlerin dostları, dostları da düşmanları da güçleri, güçleri dostlarının ve düşmanlarının gücüyle düz orantılıdır. Şimdi diyecekler tabii Rusya'nın muhalefet partisi, Türkiye'nin bir muhalefet partisi, bunların işbirliğinden ne olur? E, Haçlı Birliği'nden birisiyle olsaydı herhalde bir şey olurdu. Vuvuzelalar çalarlardı, öterlerdi. Dinler arası diyalog yapılıyorsa böyle yapılır.
Medeniyetler arası, milletler arası ittifak yapılırsa gene böyle yapılır. Fiilen ben Türkçeden başka dil bilmem diyen Haydar Baş hocamızın tavrıyla ve Rusya'nın en sert şövenist Rus milliyetçisi Jirinovski'nin ağzında ve temsilcilerinin ağzından ne mutlu Türk'üm diyene dedirterek artı muhteşem Türk Atatürk'ün yurtta sulh, cihanda sulh ilkesini vurgulayarak. Ben müthiş heyecanlandım. Bu arada bir, bir de bir keyfimiz daha var. MİSİAD, Milliyetçi Sanayici İş Adamları Derneği temsil, temsilcileri buradaydılar ikisi. Nasip olursa önümüzdeki günlerde Ankara'da genel başkanlar ve genel heyetleri Sayın Genel Başkanımızı ziyaret edecekler. Ona saygılarını ve bağlılıklarını bildirecekler. İki keyfi bir arada yaşadım. Milletimize hayırlı uğurlu olsun. Muhalefet partileri el ele gelirse iktidar partilerini kafa kafaya vururuz diye düşünüyorum. yirmi bir Mart'ta Nevruz'da inşallah bizim yumurtamızla onların yumurtalarını baş başa vuracağız gibime geliyor. Allah hayırlı uğurlu etsin.
Çok teşekkürler Sayın Aslan. Sayın seyirciler, e, bu alandan canlı yayınımız bu noktada e, devam etti ve e, son konuğumuz Sayın Aslan'dı. Program sonrasında da biz sizden bilgileri aktarmaya ve paylaşmaya devam ettik. E, özellikle bazı notlar vardı, oldukça kritik notlar, hepimizin e, kağıtlarına kazınan. E, o da şuydu: Liberal Demokrat Parti bu noktada e, buradan yapmış olduğu duyuruda şu ifadeyi kullandı. BRICS ülkeleri olarak emperyalizme karşı biz Profesör Doktor Haydar Baş'a ve milli ekonomi modeline ihtiyacımız var ve biz bunun farkındayız. Ve özellikle e, dünya genelinde radikaller üzerinden değiştirilmeye çalışılan dengelere yine milli ekonomi modeliyle ayakta kalarak cevap verdi Liberal Demokrat Parti temsilcileri ve e, burada devlet nişanını yine bu noktada e, çok önemli bir nişanı, devlet başkanlarına verilen nişanı Profesör Doktor Haydar Baş'ı yine çok özel bir hediyeyle takdim ettiler ve ayrıntıları yine e, haber bültenlerimizde, bunun ardından da tekrar yayınlayacak olduğumuz programlarla sizlerle tekrar paylaşacağız. Hoşça kalın diyoruz, iyi günler diliyoruz.